Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Şimdi <laughs> değişik bir video olacak. İnek sağmaya çalışacağız. Aha, başlanmış bile. Danalar var. Pek görünmüyor ama. Şükriye abla, bir tane yapabilir miyim? Vurur mu bana?
Vurmaz, yok.
Aa, şimdi gelsem yanına vurmaz değil mi?
Vurmaz, vurmaz. Gel yapalım.
Emin misin?
Vurmaz.
<laughs> Korkuyor.
Korkma Tutan.
Bismillahirrahmanirrahim.
İrem şey, Hafize emse aman Aslı'nın kızı sağıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu an ben <laughs> inanamıyorum kendime.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Videoya çekiyorum. Arkadaşlar şu an inek sağmıyor. Ay! <laughs> Kuyruğuyla vurdu.
Dur ben sağayım, dur dur, şurada ben sağarım.
Yok, sen şimdi sabır nasıl sağ.
Vallahi sağarım ya.
Tek başına yine sütü çeker süt lazım.
Evet arkadaşlar.
Ben sağmadım mı sağmadım.
Ben
Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.
Şimdi kuyudan suyu sütü çeker süt lazım.
Hadi görüşürüz.